Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir model göstermeye çalışacağım. Modelimiz çok basit ve çok gösterişli bir model. Bebek yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Bebek berelerinde kullanabilirsiniz. Yetişkinler için hırkalar, yelekler, kazaklar yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Ben daha önceden sizler için modelimizi başladım. Böyle 4 düz, 3 ters, 4 düz, 3 ters ördüm. 4 sıra ördüm. Şimdi modelimizin kurulumuna geçeceğiz birlikte. İlk ilmeğimi boşa aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi geriye verdim. Şimdi 4 tane ilmeğimi, 4 düz ilmeğimi çıkartıyorum. Sağdaki 2 ilmeği sol şişime alıyorum. Soldaki 2 ilmeği sağ şişime alıp tekrar sol şişime takıyorum. Şimdi yerlerini değiştirdiğimiz bu ilmekleri 4 tane düz ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. Birinci ilmeği ördüm. İkinci ilmeği ördüm. 3, dördüncü ilmeğimi ördüm. Şimdi ipimi öne alıyorum. Aradaki 3 tane ters ilmeğimizi ters örüyoruz. Şimdi yine ipimi arkaya aldım. Tekrar 4 ilmeğimizi örnek yapacağız. Yine 4 ilmeğimizi şişten çıkarıyoruz. Soldaki şişime ilk ilmekleri taktım. Sağdaki şişime sondaki 2 ilmeği taktım ve yerlerini değiştirdim. Onları da düz olarak öreceğiz şimdi. 4 tane düz. İpimi öne alacağım şimdi. 3 tane ters. Aradaki 3 ilmeklerimizi hep ters öreceğiz. 4 tane düz ilmeğimizi de model yapacağız. Yine şişten çıkarıyorum 4 ilmeğimi. Yine sol ilmeğimle ilk 2 ilmeğimi aldım. Sağ şişimle de son 2 ilmeği aldım ve yerlerini değiştirdim. İkisini de, pardon, dördünü de düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 3 tane tersimi ördüm. İpimi geriye aldım. 4 ilmeğimi yine şişten çıkardım. Yine yerlerini değiştiriyorum. Soldaki 2 düz ilmeğimi sağ şişe alıyorum. Sağdakileri sol şişe alıp yerlerini değiştiriyoruz. Yerini değiştirdiğimiz ilmekleri yine 4 tanesini düz örüyoruz. Sonda kalan 3 ilmeğimizi de ters örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi ilk sıramızı tamamlamış olduk. Modelimizi çevirelim. Arka sırada gördüğümüzü öreceğiz. Yani tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Bütün arka sıralarda aynı şekilde yapacağız. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. Diğer ilmeklerimi de düz ördüm. Şimdi 4 tane tersimiz var. İpimi geriye alacağım. 3 tane düzümüz var. Bu 3 düz bizim modelimizin arasındaki tersler. Yine 4 tane ters, 3 tane düz. Arka sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Yani gördüğümüzü öreceğiz. 4 ters, 3 düz, 4 ters, 3 düz. Şimdi arka sırayı tamamladım. Yine örgümü çevirdim. Ön sıraya geçtim. Şimdi 8 sıra hiçbir işlem yapmayacağız hanımlar. Gördüğümüzü öreceğiz. Önlerde de düzleri düz, tersleri ters, arkada da düzleri düz, tersleri ters örerek 8 sıra öreceğiz. Daha sonra yine model kuracağız. 4 düz, 3 ters, 4 düz, 3 ters örerek ön sırayı tamamlayacağız. Arka sıraya geçtiğimizde 3 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters öreceğiz ve toplamda 8 sıra örelim. Daha sonra yine modelimizi birlikte kuralım. Şimdi modelimiz tam 8 sıra ördüm. Arkalı önlü 8 sıra ördüm. Bu şekilde oldu. Şimdi yeni bir model kuracağız. Yine ilk ilmeğimi boşalıyorum. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi geriye aldım. Yine 4 tane ilmeğimi çıkarıyorum şişten. Yine sol şişimle sağdaki 2 ilmeğimi aldım. Sağ şişimle soldaki 2 ilmeğimi alıp sol şişime geriye taktım. Aynen ilk alt sırada yaptığımız gibi tekrar devam edeceğiz. Şimdi aldığım ilmekleri düz olarak örüyoruz. 4 ilmeğimizi de düz olarak örelim. İpimizi öne alalım. Bakın ikinci ilmeğimizi de örneğimizde yapmış olduk. Şimdi 3 tane tersimizi öreceğiz. Aralarda 3'er tane tersimiz var. İpimi geriye aldım. Yine 4 tane ilmeğimi çıkardım. Yine ikisini sola, ikisini sağa gelecek şekilde yerlerini değiştirdik.
Değiştirdiğimiz ilmekleri düz olarak örüyoruz. Yine ipimi öne aldım. Aradaki 3 tane ters ördüm. İpimi geriye aldım. Modelimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Yine şişten çıkardım 4 ilmeğimi. İkisini sola, ikisini sağa aldım. Sağdakileri de sola tekrar geriye geçirdim. Geçirdiğim ilmekleri yine düz olarak ördüm. Arkadaşlar bundan sonra örgümüzün tamamı bu şekilde devam edecek. 8 sıra hiçbir işlem yapmadan tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. 8 sırada bir modelimizi kuruyoruz. Modelimiz de zaten çok basit. 4 ilmeği çıkarıyoruz şişten, yerlerini değiştirip tekrar düz olarak örüyoruz. Ben şimdi modelimi biraz büyüteceğim. Şimdi modelimi biraz büyüteceğim arkadaşlar. Yani 8 sıra tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Ön sırada da tersleri ters, düzleri düz. Arka sırada da tersleri ters, düzleri düz öreceğim ve birazcık modelimi büyütüp tekrar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, ben bu şekilde birazcık büyüttüm modelimi. Bakın 1, 2, 3 tane model yaptım. Modelimizi kurmak da çok kolay. 4 ilmeğin yerlerini değiştirip tekrar düz olarak örüyoruz. Aralarda da, şu aralarda da 8 sıra örüyoruz. Arkalarda da tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Modelimizin ilerleyişi bu şekilde. İsterseniz alt kısmına lastik de yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi hemen modelinizi de kurabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi bu modelimizden çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapacak olursanız eğer bebek battaniyenin ölçüleri zaten belli. 1 metre 10 santim veya 1 metre 20 santim uzunluğunda yapabilirsiniz. Her dört kenarı da eşit olacak şekilde. Hırkalarda, yeleklerde kullanabilirsiniz. Berelerde kullanabilirsiniz. Atkı yapabilirsiniz. Atkılara da çok yakışıyor bu modelimiz. Bu modelimiz eski ve kullanışlı bir modeldir. Ta benim çocukluğumda annemler bundan bebek bereleri yapardı. Bebek beresini yaptıktan sonra şu tepe kısmını büzüp oraya da bir pompon koyarlardı. Hırkalar yaparlardı, süveterler yaparlardı. Şimdi yine eskiye dönüş olduğu için tekrar yeni moda olmaya başladı bu modelimiz. Ben çok severek, beğenerek yapıyorum bu modeli.
Sizlere de tavsiye ediyorum. Hem kolay hem kullanışlı bir model. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.